Bir zamanlar sevimli bir tavşan ailesi ormanın kenarında tatlı bir kulübede yaşarmış. Bu ailede en küçük üye olan yavru Tuanacık vardı. Yavru Tuana, minik kulübelerinin önünde renkli çiçekleri izleyerek büyüyordu. Ancak yavru Tuana'nın en büyük hayali uçmak ve gökyüzünü keşfetmekti. Bir gün yavru Tuana ormanın diğer tarafında devasa bir balon görür. Balon rengarenk ve büyülüydü. Yavru Tuana gökyüzüne yükselen balonu görünce içinde bir heyecan hissetti. Hemen ailesine koştu ve onlara "Uçmak istiyorum, gökyüzünü keşfetmek istiyorum," dedi. Ailesi, yavru Tuana'nın büyük hayaline destek olmaya karar verdi. Birlikte renkli kumaşlar ve parlak balonlar kullanarak yavru Tuana'ya kendi küçük balonunu yapmaya karar verdiler. Bu balon, yemyeşil ormanın üzerinde hafifçe süzülerek hayalinin gerçekleşmesine yardımcı olacaktı. Balon tamamlandığında yavru Tuana ailesine minnettarlıkla sarıldı. Birlikte gökyüzünün derinliklerine doğru yola çıktılar. Yavru Tuana'nın kalbi ormanın üzerinde uçarken hızla atmaya başladı. Kuşlarla birlikte uçmanın ve bulutların arasında kaybolmanın keyfini çıkarıyordu. Gökyüzünde seyahat ederken yavru Tuana ve ailesi ormanın güzelliklerini yüksekten gözlemlediler. Renkli kuşlar, dans eden ağaçlar ve tertemiz göletler onları büyüledi. Her bir an yavru Tuana'nın kalbinde unutulmaz bir anı olarak yer etti. Sonunda aile balonun altına bir piknik örtüsü serip birlikte güzel bir öğle yemeği yedi. Yavru Tuana ailesine teşekkür ederek "Hayalim gerçek oldu, gökyüzünü keşfetmek çok güzelmiş," dedi. Ve masal burada biter çocuklar. Unutmayın, hayallerinizi gerçekleştirmek için sevgi, dayanışma ve azimle dolu bir kalbiniz olduğu sürece her şey mümkündür.